Üçüncü toplantı bugün yapılacak. O toplantıdan bir uzlaşı çıkar mı merak ediliyor. Çünkü toplantı öncesi konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, İnşallah uzlaşma noktasını buluruz demişti. Bugün bizi neler bekliyor o toplantıda? Asgari ücrete hangi senaryolar gündemde? Buse Deviren konuyla aktaracak. Buse, söz size bırakıyorum.
Göksu, evet, Vedat Bilgin duyurmuştu ve demişti ki işvereni de işçiyi de mutlu edecek bir rakamı açıklayacağız demişti. Ve bugün 3. toplantı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda gerçekleştirilecek. Oradan çıkacak rakamı da şu anda milyonlarca çalışan dört gözle bekliyor diyebiliriz. Peki senaryolar neler olacak? Bütün detayları da Yeminli Mali Müşavir Ekonomist Muhammet Bayram'a değerlendireceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi herkesin gözü kulağı çıkacak rakamda bugün 3. toplantı gerçekleştiriyor. Asgari Ücret Komisyonu'nda senaryolar neler, neleri bekliyoruz, neler çıkabilir?
Evet, burada aslında Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları ve Vedat Bilgin açıklamaları çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanı ayakları yere basan bir düzenleme yapacağız dedi. Yine Sayın Vedat Bilgin, yine aynı şekilde Sayın Nurettin Nebati enflasyon karşısında halkımızı ezdirmeyeceğiz açıklaması yaptı. Burada 2020 yılı sonunda 2825 TL olan asgari ücret %50'lik bir artışla 4253 TL'ye artırıldı. O dönemde enflasyon %34 idi. 16 puanlık fazla bir artış yapıldı aslında. Ama 2022 yılının enflasyonu tahmin edilmiş olmalı ki 16 puanlık fazla bir artış yapıldı. 2022 yılı içerisinde öyle bir durum hasıl oldu ki enflasyon hızlı bir şekilde yükseldi. Maliyet enflasyonu hem pandemiden kaynaklanan hem de tedarik zincirlerinin kırılmasıyla beraber Rus-Ukrayna savaşı, Çin-Tayvan savaşı hepsi bunların etkisi oldu ve enflasyon ciddi bir şekilde arttı ve sene ortasında biz tekrar belirledik. Bu enflasyon da dönem ortasında %42 iken %30'luk bir artış yapıldı. Yani burada aslında asgari ücretin önceki dönemde almış olduğu 16 puanlık bir fazlalık var enflasyon karşılaması için ve Haziran ayı itibariyle de alamadığı 12 puanlık bir fark var. Biz şimdi sene sonuna geldiğimizde Merkez Bankası anketleri de önümüzde %65'lik bir enflasyon beklentisi var. Merkez Bankası'nın bunu %66'ya revize etti. Sene sonu itibariyle %25 ila %30'luk bir 6 aylık enflasyonun çıkacağını öngörüyoruz. Yani aslında asgari ücretimizin 12 puanlık almadığı bir asgari ücret ve son 6 ayın da asgari ücreti beraber dikkat alırsak %40'lık bir artışın yapılması elzem. En düşük tutar bu. Yani şu anda %40'lık bir artış olursa 5500 TL üzerine %40 olursa 7700 TL gelir. Net rakamlar. %45 olursa 7975 TL gelir. %50'lik bir artış olursa 8250 TL gelir. Ama tabii burada Çalışma Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir kamuoyu araştırması var. Kamuoyu anketine göre işverenler 7000 lira işaret ediyor asgari ücrette. Asgari ücretler 7530 lira işaret ediyor ama kamuoyuna göre de asgari ücretin 7845 TL olması gerekiyor. Peki taraflar bugün masaya nasıl oturacak? Birinci ve ikinci asgari ücret toplantısında aslında teknik veriler konuşuldu. Yani Maliye Bakanlığı bürokratları, Ticaret Bakanlığı bürokratları, TÜİK bürokratları bu teknik verileri verdi. Hem Türk İş'e hem de TİSK'e. Bu toplantıda rakamların konuşulması bekleniyor. Zaten Sayın Vedat Bilgin'in yapmış olduğu açıklama bu. Ama Türk İş diyor ki ben 7785 lira altını kabul etmiyorum. Bu nedir? Açlık sınırıydı. Yıllarca zaten bunlar konuşuluyordu. Açlık sınırı altında enflasyon asgari ücret olmaz diye. 7785 TL bir taban. Yine bununla beraber sendikalaşma önünün açılmasını istiyor.
TİSK Başkanı'nın ise bazı talepleri var. Biz rakam konuşmuyoruz diyor ama biz bununla beraber işverenlere desteklerin artırılmasını istiyoruz. O da ne? Asgari ücret desteği vardı. Günlük bir işçi başına 3.33 TL, yani aylık 100 TL işçinin, devletin işçi için yatırdığı para var. Yine aynı şekilde SGK kapsamında primler erken ödenirse 5 puanlık bir indirim var. Burada bir aslında tezatlık var. Eğer siz geç ödersiniz SGK primlerini %20 gecikme faizi ödüyorsunuz ama erken öderseniz %5. 8.000 ila 8.250 arasındaki rakamı telaffuz ediyoruz biz burada. Neden? Bu desteklerin artırılması beraber. Şimdi 7.975 TL %45'lik artış olacaktı. Biz burada 8.000 lira rakamının psikolojik bir sınır olduğunu düşünüyoruz. 8.000 lira altında muhtemelen asgari ücret belirlenmeyecektir. Bu bizim için de sürpriz olur. Ama bugün her ne kadar rakamlar konuşulsa toplantıda açıklanacağını düşünmüyorum. Ama en yüksekte 8.250 TL rakamına gelir. Ama burada 8.250 TL ve üstü rakamlar için enflasyon tetikleyici önlemler alınması lazım. Burada ücret fiyat sarmalı neden olur çünkü. Burada ücretler arttıkça enflasyon artar, enflasyon arttıkça ücretler artar. Yani bizim vermiş olduğumuz zammın, asgari ücrette yapılmış olduğumuz zammın erimesiyle karşı karşıyayız.
Yani asgari ücrete yapılacak zamında enflasyonu da dengelemesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Kesinlikle bununla beraber satın alma gücünün artırılması lazım. Her ne kadar artırırsanız artırın siz ücreti. Ama satın alma gücünü bir kişinin markete gittiğinde geçen sene 100 TL'nin ne kadar alabildiğini, şu an 100 TL ne kadar alabildiğini ortaya koyarsanız aslında satın alma gücü net bir şekilde ortaya çıkar. Biz satın alma gücünü artırmadan istediğimiz kadar asgari ücret artıralım. Hatta şu anda asgari ücret enflasyonu var. 10 bin liralar, 11 bin lira, 12 bin rakamları konuşuluyor. Bunlar algıya yönelik ve manipülatif rakamlar. Bunlar olması enflasyona sebebiyet verir. Ama biz bununla beraber Türk İş Başkanı yapmış olduğu açıklama var. Gelir vergisi tarifesini düzenleme yapalım diyor. Buna ilişkin gelir vergisi tarifesinde şu anda asgari ücretli 3-6. aydan sonra dilime giriyor. Ama bunun eğer tarife netleşirse, tarifedeki tutarlar güncellenirse daha geç bir zamanda tarifeye girme durum var ve daha az vergi ödeme durum var. Bunlarla beraber aslında satın alma gücünü artırabiliriz ve tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın son kabine toplantısında yaptığı çok önemli bir açıklama var. Gelecek sene enflasyon %20 olacak. Herkes ona göre hesabını yapsın bir açıklaması var. Evet, yerinde bir açıklamadır ama bununla beraber de satın alma gücünü artırmak ve kaçakçılığı önlemek adına sahada denetimlerin etkin bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet, yani aslında en önemli kalemler asgari ücret tespit komisyonunda enflasyon ve açlık sınırı demek doğru olur mu? Çünkü açlık sınırı da çok önemli bir rakam. Bu da telaffuz edildi. Yani 7600 ve 8000 lira arasında mı öngörülüyor şu an için sizde?
En düşük %40'lık bir 7700 TL'lik rakam öngörülüyoruz ama şu anda Türk İş Başkanı eğer bir rakam telaffuz ettiyse bunun altında bir rakam kabul etmeyeceği öngörülüyor. Tabii o Türk İş tarafı kabul etmese dahi TİSK ve devlet tarafından eğer olumlu oy verilirse oy çokluğuyla karanılır. Ama ben bu dönemde yine önceki dönem gibi oy birliğiyle toplumsal bir mutabakatla beraber verileceğini düşünüyorum. Ve burada 7785 TL açlık sınırı rakamı ama bir önceki ayın enflasyon verilerine göre açlık sınırı. Aralık ayına göre değil. O yüzden bu rakam 8000 lira seviyesine gelecek. Ben de o yüzden psikolojik bir sınır olduğundan dolayı 8000 lira rakamının çok etkin olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için diyelim. Ve Muhammet Bayram'la vergi uzmanı ve ekonomist Muhammet Bayram'la aktardık asgari ücret tahminlerini en yüksek rakamın 88 bin lira olacağını, en düşük rakamın da 7600-7775 civarında olacağının öngörüldüğünü söyledi. Tespit Komisyonu bugün 3. toplantısını gerçekleştirilecek.
Ve biz de gözümüz kulağımız tüm çalışanların da tespit komisyonunun açıklamalarında olacak diyelim. Sözü bulunduğumuz bu noktadan tekrar sana merkeze bırakalım Göksu.